Efendim, Sakarya, Düzce muhafazakarlığıyla tanınan iller.
Evet.
Ama ilgi var gibi görünüyordu. Ne dersiniz?
Öyle gözüküyor. Öyle gözüküyor. Her gittiğimiz yerde de buna şahit oluyoruz. Bu da biraz iktidarı e, rahatsız ediyor anlaşılan. Erzurum'da da bir problem yaşandı biliyorsunuz ama burada hamdolsun böyle bir problem yok. Gerçi dün akşam bir e, küçük e, beldede e, bazı sıkıntılar olmuş ama görülen manzara o ki e, hakikaten e, seçimlerde büyük bir başarılı başarı elde edilebilecek gibi edilecek gibi gözüküyor. Ee, İnşallah biz seçimlerin huzur içinde, barış içinde olmasını arzu ediyoruz. Kavga ederek bir yere varılmaz. Bunu da sık sık tekrar etme ihtiyacını duyuyoruz. Çünkü panik seçime yakın daha farklı tavırların sergilenmesine vesile olabilir. Bundan endişe ediyoruz. Yani Sayın Soylu İçişleri Bakanı olarak normalde e, İçişleri Bakanlığı'nı bırakması icap ederdi. Yani aday olan, seçime giden bir yerde bu bin dokuz yüz altmış ihtilalinden sonra alınan bu karar çok önemliydi. Üç bakan, yani birisi İçişleri Bakanı, birisi Adalet Bakanı, birisi de Ulaştırma Bakanı kesinlikle görevlerinden ayrılmaları icap eder. Bağımsız adayların milletvekillerinden veya şahıslardan bu görevi üstlenmeleri ifa gerekir diye düşünülüyordu. Maalesef bunlar tarihe karıştı. İçişleri Bakanı hem aday, hem İçişleri Bakanı, hem de şimdi huzuru sağlayacak. Nasıl güveneceğim ben?
Seçime dört gün kala şiddetin tırmanması endişesi yaşıyor musunuz?
Endişe duyuyorum, onu söyledim. Yani Erzurum'da meydana gelen hadiselerde dün çok mahdut seviyede olsa bile burada meydana gelen hadiselerde bizi endişelen, endişelendiriyor. İnşallah bu endişelerimiz boşa çıkar. Yani gerçekleşmez böyle bir endişe olmasına rağmen. Aslında şunu bilmeleri icap eder. Yani millet iradesini ortaya koyduğu zaman onun karşısında duracak güç yoktur. Millet iradesine rağmen siz iktidarı ufak manipülasyonlarla elinize almak isterseniz o ülkeyi yönetemezsiniz. Çünkü giderek sertleşmek mecburiyetinde kalırsınız. Giderek halka karşı çok daha sert tavırlar sergilemek durumunda kalırsınız. Bu da sizi mahveder. Geleceğiniz kararır. Kimse itibar etmez.
Sayın Erdoğan'ın terörle işbirliği iddialarına nasıl bir yanıt verirsiniz?
Bu safsatadan ibaret. Yani Bunu yapan kendileri. İmralı'ya biz bir kimseyi göndermedik. <laughs> Yani onlar da
Şimdi efendim pazar günü kara yılanlı görüntü kullandı ve bugün akşam itibariyle de seksen bir il için broşürler hazırlanmış. O broşürlerde P K K, sana söz, Kemal Kılıçdaroğlu'nun sloganıyla görüntüler var.
evet. Şimdi bu, bu tarzdaki ahlaksızlığı çok yaygın olarak yapıyorlar. Bir defa bir gerçek var. Eğer biz böyle bir yola, bizim dışımızdakiler de böyle bir yola tevessül etmiş olsalar, e bunu zaten açıkça söylerler. Siz şimdi pankart basacaksınız, bilmem afiş basacaksınız, bunu dağıtacaksınız. Bununla da muhalefeti itham edeceksiniz. Hakikaten bu ahlaksızlıktır. Hakikaten.
Adil bir kampanya yürütebildiğinizi düşünüyor musunuz?
Biz adil bir kampanya yürütüyoruz. Ama hükümet bunu yürütüyor mu? Yok. İşte son zamanlarda Erzurum'da sergilenen tavır, maalesef başka yerlerde de bu dediğiniz e, afişlerin, broşürlerin yaygınlaşması çok çirkin. Ama sağduyu hakim olacak. Şimdi bunu millet görüyor. Muhalefet partileri buna itibar etmiyor. Kim bir kişiyi gösterin ki onlar bu konuda dediklerini yapsın. E siz iktidar olarak bunları basıp dağıtmaya kalkarsanız sizin yaptığınız bir haksızlığın tescili manasına gelir. İnsanlar da bunu anlıyorlar zaten. Onun için itibar etmiyorlar. E, muhalefet olarak elimizden geldiği kadarıyla her sandık bölgesinde temsilcilerimiz var. Bunların tamamının belgeleri genel merkezlere gelecek, değerlendirilecek. Farklı bir netice çıkarsa o da kamuoyuna açıklanacak. Yani ufak tefek farklılıkları, diyelim ki ben ufak tefek diye diyorum, elli bin oy farkı toplam olarak yüz bin. Bunları tolere etmek mümkün. Ama siz beş yüz bin kişi bir milyon oyu sahte olarak kullandırtmaya kalkarsanız bunun üstünü örtemezsiniz. Bu barbar bağırır.
Erken saatte balkon konuşması da yapabileceği İstanbul'da ve kazandık gibi, hani Üsküdar'ı alan atı geçmişti gibi söylemler vardı gündemde.
Kendisi o çalar, kendisi oynar. Ona biz bir şey <laughs> diyemeyiz ki.
Sokağa çıkmayın dedi Kemal Bey. Siz ne dersiniz?
Yani aynı şekilde bunu sokağa çıkmayın gibi ifadeler tahriklere kapılmamamız lazım. Tahriklere kapılırsa vatandaş Biz suçlu duruma düşeriz. Onun için bu noktada hassas davranacağız. Seçmenimiz inşallah tahriklere kapılmayacak ve inşallah e, neticede, neticede de güzel bir e, şey diyeceğiz, başarı kazanacağız diye ümit ediyorum.
Son olarak o zaman bir tek son olarak şunu sorayım. E, kabine ile ilgili ekonomi kurmaylarınız toplandı. Siz e, Saadet Partisi'nin bakanlığı hangisi olacak diye merak ediliyor.
Hiç, hiç bu konuda, bu konuda hiçbir görüşme yapmadık. Onun için bunu da seçimden sonra süratle bir araya gelip gerçekleştireceğiz inşallah.